Dilek Doğan'ın vurulma anına ait polis kamerası kaydı dava dosyasına girdi. Polisin savcılığa gönderdiği görüntüler üç ayrı bölümden oluşuyor. İlk görüntü polislerin eve geldiği ana ait. Polisler arama yapacaklarını söylüyor. Bu sırada Dilek'in de aralarında olduğu Doğan ailesinin üyeleri polislerden galoş giymelerini istiyor.
Yani siz galoş varsa galoşlarınızı giyin.
İkinci görüntüde sivil polisler eve girip arama yapmaya başlıyor. Dilek Doğan da bu sırada vuruluyor. O anlara ait kayıtta Dilek Doğan'la tetiği çeken polis Y M'nin sesleri duyuluyor. Son video ise evin avlusunda çekilmiş. Kayıtta Dilek'in anne, baba ve ağabeyinin haykırışları duyuluyor.
Hakan Kırmacı karşımızda. Hakan Bey, iyi akşamlar. Hafta sonu teşekkürler.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Zannediyorum pazar gününden beri bu görüntüyü konuşuyoruz. Bu da sadece bir kısmı.
Evet.
Ee, siz de muhakkak izlediniz. Zaten kısa bir görüntü. Fakat e, vurulma anı yok ama olan biteni aşağı yukarı anlatıyor, gösteriyor. Ee, ben girişte yarı yorum, yarı analiz e, bunu anlatmaya çalıştım. E, bir gün kapınız kırılıp e, içeriye polisler de olabilir ve elleri silahlı polislerle e, yapacağınız tartışma veya konuşma e, işte bu biçimde de sonuçlanabilir. Kent merkezlerinde bile e, ne kadar güvendeyiz, ne derecede güvendeyiz? Bu Dilek Doğan hadisesi o açıdan da e, bir sembol hadise. Neler söylersiniz? Siz görüntüleri seyrettiğinizde ne düşündünüz? E, görüntü analiziniz ne söylüyor?
Ben bu görüntülerin esas en gerekeni ya da en önemli olanının her ne hikmetse Tahir Elçi'nin öldürülmesi hadisesinde olduğu gibi eksik. Ya da işte benzer görüntüler mesela Suruç'ta da olması gerekirken, on Ekim Ankara'da olması lazımken işte ayağa kayıyor, yere düşüyor, kayıt duruyor, sonra tekrar devam ediyor. Ya da işte e, olayı çok daha net anlamamıza sağlayacak görüntüler her ne hikmetse yok maalesef. Şimdi Dilek Doğan'ın ben bugün görüntülerini izleyemedim. Dün izledim. İki defa, üç defa izledim. Ve tabii orada ilk aklıma gelen şuydu. Ee, iyi ki o insanların tamamı halen hayattalar. Yani evde iyi ki bir kişi, bir kişiyle kalmış vefat hadisesi ya da öldürülme hadisesi. Yani orada e, o evladı ya da kardeşi polis memuru tarafından göğsünden vurarak e, yere devrilmiş ve can çekişen bir kişinin e, haliyle birlikte iyi ki bu insanlar eline işte bir av tüfeği, bir sopa ya da ne bileyim işte bir bıçak alıp kalk e, tepki göstermeye ya da işte kardeşlerini ya da çocuklarını vuranlara iyi ki saldırmamışlar. Bağırmakla, işte terlik fırlatmayla ya da işte yumruğunu sıkmakla yetiniyorlar. Yani o, orada çok daha vahim bir hadise olabilirdi. Yani e, bunlar aklıma geldi ilk önce ve tabii sonrasında aynı Tahir Elçi olayında olduğu gibi az önce Tahir Elçi'nin basın açıklamasına nezaret etme görevi olan polis memurlarından bir tanesinin kuvvetle muhtemel e, kasten olmaya, olmayan bir atışıyla ölen, ölmüş, yerde yatıyor ve bu şahıslar ne ona ilk yardımı düşünüyorlar ne yüz on ikiyi aramayı akıl ediyorlar. Tahir Elçi orada yokmuş gibi davranıyorlar. Yerde yatan insanı hiç tanımıyormuş gibi davranıyorlar. Aynı bu evde de aynısı yaşanıyor. Yani orada can çekişen, ölmek üzere olan bir kişi var. Ee, belki kırk elli saniye sonra sadece çok geriden bir yüz on iki lafını duyuyorum. O kadar. Yani orada bir ilk yardım düşünülmüyor. Ee, yüz on iki aranmıyor. Halbuki böyle bir kapsamlı operasyonda da bir sürü ayrıntı gerekiyor. İsterseniz sorularınıza ilerlerim, ilerleyelim. Yani iyi ki bu kadarla kalmış dedirtti o görüntüler bana ve e, Dilek'in katledilmesi elbette orada e, bir cinayet söz konusu. Yani bu çok açık net anlaşılıyor.
Şimdi bu görüntülerin öncesini seyretmedik ama bu görüntüle yani öncesi var belli ki. Fakat önceki yani bu görüntülerin öncesindeki görüntülerin ses dökümü yayımlandı. Oradan biliyoruz.
Evet.
Ee, yanılmıyorsam Radikal'de İsmail Saymaz yayınladı.
Evet.
O evet o ses dökümünde e, belli ki görüntü de var.
Okudum, evet okudum ben de.
O da yakında belki çıkar.
Evet.
Ses dökümünde e, Dilek Doğan ile polisler arasında bir galoş e, giyme muhabbeti geçiyor.
Evet.
Diyor ki işte galoş giyindi vesaire de filan.
Evet.
E, bu görüntü Dilek Doğan'ın e, vurulma anından birkaç saniye önce başlıyor. Zaten görüntü evin bir odasında arama yapılırken, bir sandık açılmış, içine bakılırken Silah patlıyor.
Evet. Evet.
üç saniye sonra silah patlıyor ve kamera o tarafa döndüğünde e, Dilek Doğan yerde.
Evet. Evet.
E, e, dolayısıyla o ilk dakikalar da ortaya çıktığında her en azından ses dökümü var elimizde, nasıl geliştiğini anlayabiliyoruz.
Evet.
Burada iki şey ortaya çıkıyor Hakan Bey.
Evet.
Ben size iki bölüm halinde sormak istiyorum. Birinci bölüm şu. Bizim kürsülerden sıklıkla şu ifade edilir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ve her şeyin insan merkezli olması gerektiği, hukukun üstünlüğü, üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü, işte efendim insan merkezli icraat ve tamamen kişilik haklarına dönük, insan haklarına dönük, yani mangalda kül bırakmıyoruz biz. O lafların hepsine de imza atmak mümkün. Fakat uygulamaya bakıyorsunuz,
Ama artık böyle söyleyen politikacımız kalmadı herhalde, değil mi? Yani işte hendeyi başına geçirmekten, o çukurlarda boğulmaktan, işte ezip parçalamaktan, yok etmekten bahsediyor artık üst yöneticilerimiz. Yani o hamaset sözlerini bile artık kullanmıyorlar. Yani ve bu
çok sert, e, haklısınız artık o sözlerde kalmadı ama girerken
Dilek Doğan'ın e, katledilmesiyle ilgili Başbakanımızın şöyle bir sözü vardı, hatırlatalım. Bir hafta sonra lütfen tarafından kasti bir şey yok, idari soruşturma başladı diye bir cümle var.
doğru.
Bu cümleyi duyan muhakkik, yani olayın idari olarak soruşturacak e, polis baş müfettişi, başbakanın bu sözünden sonra vicdanıyla, aklıyla, birikimiyle bu olayı inceleyebilir mi? Yani şu anda katletmek, öldürmek, parçalamak, başına geçirmek üzerine kurulmuş bir edebiyat söz konusu.
Evet.
Ama bunu da niçin yapıyorlar? Çünkü ülkenin belki de yarıdan fazlası bunları duymaktan müthiş haz alıyor, mutluluk duyuyor yani.
Kon yo yo estağfurullah, haklısınız.
Buyurun, ben sözünüzü kestim, özür dilerim.
Yo yani Yaradan'ı severiz, Yaradan'dan ötürü gibi sözler de var.
Onlar yok, öyle bir şey yok.
Bu sözler hep ilk beş on dakikada ifade ediliyor.
Yani bunu, evet.
Ama ondan sonra e, bambaşka sözlerle e, diyelim ki hedef göstermeler başlıyor. Sizin de e, içinde olduğunuz Ankara katliamı da bunlardan biri. Ben şahsen merak ediyorum.
Evet.
on Ekim'di değil mi?
Evet, evet, evet.
on Ekim oldu iki buçuk ay. İki buçuk aydır Ankara katliamında acaba bir soruşturma var mı veya soruşturma nasıl yürüyor hiç bilmiyoruz ve kimse de takip etmiyor. Bizim basınımız da takip etmiyor açıkçası.
E, tabii yani e,
Ben gazetelerde haber bile görmüyorum. Ee, Paris'e bakın, Paris saldırılarında da o kadar insan öldü ama Paris her gün hala bununla yatıp kalkıyor. Ve her gün Fransa basınında bu olayla ilgili farklı bir detay öne çıkıyor.
evet.
İz sürüyorlar. Belçika'da iz, i, takip ediyorlar, İngiltere'de takip ediyorlar, işte Suriye'ye götürüyorlar meseleyi.
Eyvallah.
E, çok ciddi bir e, takip var e, Avrupa Avrupa basınında.
Tar- Tarık Bey, bu eylemler, bu olaylar, bu saldırılar, bu katliamlar e, belli bir amaca hizmet ettiğini tekraren tekrar tekrar arz etmiştim.
Evet.
Yani bana bir Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar işte kaç milyon yıl geçtiyse kurulmuş devletlere bakalım. Onların yöneticilerinin bulunduğu, görevli olduğu dönemlerde yaşadıkları katliamlara bakalım. Ve bu katliamlar sonrasında ülkenin başbakanı kalksın desin ki ben işte e, biz anket yaptırdık, e, bir e, analiz yaptırdık, oyumuz yükseliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani demek ki bu katliamların e, neticesi itibariyle birileri kendilerine pay çıkartıyor, hesap görüyor. Yani e,
Evet. Şimdi e,
bir, bir Ankara için, Diyarbakır için, e, Suruç için bunları rahatlıkla söyleyebiliriz.
hı hı.
Peki bu polis memuru Tahir Elçi'nin kazayen katledilmesi, o, Dilek e, kızımızın kasten öldürülmesi hadisesine baktığımızda da ya da Berkin Elvan olayına baktığımızda da ya da İzmir'de Cumhuriyet Meydanı'nda işte çevik kuvvet polis memurları tarafından tutup kızın e, deniz kenarında oturan kızın saçlarından tutup çekilmesi hadisesine baktığımızda da o önceki bahsettiğimiz vahim olaylarla ilgili o kolluk üzerindeki gölgesi bunlar. O bu polis memurunun küt diye ateş etmesi, saçından tutup sürüklemesi, cesedi alıp işte arabanın arkasına, jipin arkasına takıp sürüklemesi, işte kolu, kolunu kesmesi, kulağını kesmesi, gözünü kesmesi, bunlar e, muktedirlerden aldıkları ilhamla, nasılsa bir şey olmaz endişesiyle pervasızca tutum ve davranışlar.
Evet.
Bu bir değil, iki değil, üç değil ve bu bu şekilde de devam ediyor. Ne zamana kadar? Muktedirler tamam buraya kadar yeterlidir, bundan sonrasının bak hesabını sorarım diye bir ikaz e, yorumu, baş, bakışı ya da e, beyanı gelinceye kadar bu böyle devam edecek yani.
Evet. Şimdi e, birazdan bir haber sunacağım ve orada da şu var. Mesela Gazi Osman Paşa'da İstanbul e, terörle mücadele bir operasyon yapıyor. Bazı hücre evlerine dönük olduğu ifade ediliyor. İki terörist ölü olarak ele geçiriliyor. Belli ki bu da benzer bir terör operasyonu, Dilek Doğan hadisesi.
Evet.
Zaten on altı adrese baskın yapılıyor. Bu adres on altı adresten biri de Dilek Doğan'ın evi. E, gerek e, gerek baskın biçimi, gerekse doğru adres olup olmadığı hep tartışılıyor.
Ben o, evet.
Zaten Dilek Doğan'ın terörle ilgili herhangi bir sicili olmadığı da ortaya çıktı. İki, e, siz önemli bir konuya temas ettiniz. Ben onu size sormak istiyorum. E, Dilek Doğan, e, Tahir Elçi de dediniz ki polislerin e, ambulansı çağırması gerekirdi. Dilek Doğan'ın, evet, ilk yardım da yapması gerekir.
İlk yardım yapması lazım. İlk ambulans çağırması.
Dilek Doğan'ın e, olayında da aile otuz beş kırk dakika e, müdahalenin geciktiğini söylüyor. Yani orada da biz şunu görüyoruz görüntünün devamında. Münakaşa devam ediyor. Kız orada yerde yatıyor, kanlar içinde. Münakaşa devam ediyor. Polis direkt başkasını suçluyor.
Evet.
Kızın ağabeyini suçluyor.
Evet. Evet.
Sarhoş diyor, o bastı diyor, ben yapmadım o yaptı diyor vesaire.
Evet. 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 Evet.
Ee, böyle bir durum gidiyor. Or- orada yirmi altı yaşında bir kız yerde can çekişiyor o esnada.
Evet.
Evet.
Yani bu bir e, emniyet baskınında eğitimli emniyet güçlerinin e, izleyeceği yol mudur?
Bu vicdansız emniyetçilerin izleyeceği bir yoldur. Yani bunun eğitimle falan bir alakası mutlaka var ama yani e, tali bir ayrıntı bu yani. Vicdansız yani madem o kızı göğsünden vurdun, madem o kız devrildi, yere düştü, bir ilk yardımda bulun ya da bir onu kucaklayın, çıkartın dışarıya, kapıda bulunması gereken ambulansa koyun. Ee, o gün otuz küsür adrese gidiyorlar. Dilek Doğan'la ilgili siz dediğiniz e, bir ilişkisinin olmadığı ortaya çıktı falan diye ama bazı medya organları Dilek Doğan'ın Yürüyüş dergisini satarkenki fotoğraflarını gösterdiler. Tıpkı Berkin Elvan'ın elinde sözde taş varmış gibi gösterip de e, yayın yaptıklarında Dilek Doğan için de işte terörist dediler bir kısmı.
Evet.
Fakat olaydaki masumiyetin miktarına bakıp sonradan imtina ettiler. Utandılar bununla ilgili söylemeye. Farz edelim ki Dilek Doğan terörist olsun, Dilek Doğan militan olsun, Dilek Doğan çok art niyetli birisi olsun. Elinde bir silah olsa bile sizin doğrudan onu ateş etme yetkiniz, hakkınız, göreviniz yok ki yani. Ki Dilek Doğan evinde oturuyor ve siz e, yani evet öyle olsa ne olur yani.
Evet, mühim bir şey. Mühim bir şey söylüyorsunuz. Evinde savunmasız silahı bile olmayan, velev ki örgüt örgüt mensubu bile olsa öldürülmeyi hak etmiyor. Evet.
Ama on dört on beş yaşındaki çocuğun öldürülmesiyle ilgili defalarca mezarında bile hakaretlere uğrayan bir çocuk var bu ülkede yani.
Bir...
Berkin Elvan var. E, Dilek, e, Dilek ondan bir on beş yaş daha büyük yani. E, bu, bu vahşi bakış açısı, bu ilkel bakış açısı e, herkeste, herkese bulan, bulaşmış vaziyette yani. Bunu anlamak mümkün değil. Yani ya da bu, buyurun.
Peki neden bu tür şeylerde devlet tarafı e, kendisine yontar meseleleri? Ne, nedir, nedir buradaki motivasyon Hakan Bey?
Çünkü şu anda polis teşkilatını mevcut hükümet belli amaçlar istikametinde kullanıyor. Yani şu anda e, soruşturulmasıyla sor, e, sorumlu oldukları, yetkili oldukları e, bir suç soruşturmasına eğer muktedirlere ya da bir ilçe başkanına ya da bir il başkanına siyasi anlamda e, dokunuyorsa, gidiyorsa polis bu konuyla ilgili bir soruşturma yapabilir mi? Bir işlem yapabilir mi? Trafik cezası yazabilir mi acaba? Yani e, ben e, İl Emniyet Müdürlüğü görevi yaparken Ordu'nun bir ilçesinde e, Milliyetçi Hareket Partiliydi galiba, bir e, eski vekil de olabilir, tam hatırlamıyorum şu anda partisini, belki de C H P'li de olabilir. Sitem etmişti bana, siz işte e, AK Partililere ceza, trafik cezası senin memurların yazmıyor ama o AK Partili olmayan eski siyasi ya da siyasiler ceza yazıyorsunuz diye. Biz, ben o zaman tabii bunu hayret etmiştim. Yani böyle bir ihtimal hiç yoktu ama hani bir de ilçe, il merkezinden bir yetmiş seksen kilometre uzaktaydı. Acaba bir hatam olabilir mi ya da, ya da bir, ya da bir kabahatler olabilir mi diye baktığımda ve ben e, biraz uzun sürdü. Güvenlik şubesi marifetiyle bir çalışma yaptık. O zaman AK Partili sayısıyla sanırım C H P'li sayısı, yani il, ilçedeki yönetici sayıları eşit çıktı. M H P'li galiba daha az çıktı. Ee, ben öyle kendimi vicdanen rahatlatmıştım ve o zaman da o eski vekilimize arz etmiştim. Kendisi de bakıp teşekkür etmişti. Ama bugün yani yaklaşık belki bir buçuk iki yıldır AK Partili birine, siz yöneticisine adli, idari işlem yapamazsınız. Adli işlem daha yapamazsınız. E böyle bir polisi elbette muktedirlerde hoş tutmak zorunda. Onun isteklerini, onun beklentilerini yerine getirmek zorunda. E, bu karşılıklı bir yasak ilişki bu. E, süreç çok ahlaksızca ilerliyor maalesef.
Peki. Hakan Kırmacı, çok teşekkürler. E, ama bu Dilek Doğan görüntüleri bitmez. E, belli ki parça parça e, yansıyacak e, ve biz de bunu konuşacağız. E, mesele e, masum bir genç kızın evinde e, bir e, kazaen veya kasten bilemiyoruz.
Bakın,
E, bir polis silahının ateş almasıyla ölmesi değil. Elbette o ailenin acısı çok büyük. Mesele topyekün bizim evlerimizde, hanelerimizde, en mahremimizde olan güvenliğimiz. E, bu konuda tedbir alınırsa e, bundan sonra başka masumlar, e, bırakın masumu, herhangi bir konuda zanlı bile olabilir.
ta,
E, evinde infaz edilmez, çıkar e, mahkeme önünde hesabını verir. Bu, e, bu bütün kentlerde seksen milyonun meselesi esasen.
ta, e, Tarık Bey şunu eyvallah.
Buyurun.
Eyvallah. Şunu şerh edeyim lütfen.
Lütfen.
Bakın, bu Dilek Doğan konusunda, Tahir Elçi konusunda, Suruç konusunda, Ankara konusunda ya da şu anda sayamadığımız onlarca hadisede esasında kriminal manada kıymeti olan, önemi olan e, deliller var. Bu delillerin bir, bir kısmı da görüntü delilleri.
Evet.
Bu görüntü delillerini kolluk canı istediği kadarıyla, istediği şekilde veremez. Bunların hiçbir inkıtaya uğramadan orijinal haliyle adli emanete e, tevdi edilmesi lazım.
Evet.
Olayı soruşturan savcı marifetiyle. Ben mağdur ailelerine buradan sesleniyorum sizler vasıtasıyla, kesinlikle hakem laboratuvarlar tarafından incelenmesini istesinler. Kesinlikle şu andaki emniyet teşkilatının ya da jandarma teşkilatının kriminal laboratuvarlarıyla bu görüntülerin müdahale edilip edilmediğini, kesilip kesilmediğini anlamak için mutlak surette bilirkişi taleplerinde ısrar etsinler. Birçok olayda maalesef deliller karartılıyor. Ee, polis normal sokaktaki satıcı, e, motosikletli kuryenin kafasına ateş eden adamın görüntülerini dahi birkaç gün sonra bulabildik.
Yani bu çok vahim hadise. Adam bir ay serbest kaldı. Emniyet müdür yardımcısı adamın kafasını ateş etti ve bir ay serbest kaldı. Delilleri karartabilecekken. Delil karartma hadiseleri çok çok fazla. Zaten meclis araştırma önergeleri şiddetle hemen reddediliyor. Bingöl'de olduğu gibi, işte birçok olayda olduğu gibi reddediliyor. Bununla ilgili de talep oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Delillerin karartılma konusunda mağdur aileleri mutlak surette uluslararası kurum kuruluşlardan ya da hakem laboratuvarlardan yardım alsınlar. Ee, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere.
Peki, çok teşekkürler. Sağ olun Hakan Kırmacı. İyi akşamlar.